Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün Drive Zone oyunu oynayacağız. Drive Zone. Arabam nasıl arkadaşlar? Arabam çekil önden çekil. Bu oyunda sizin de hiç şey vermedim. Eğer bu videoya 10 like atarsanız arkadaşlar, bakın 10 like. Bu nasıl para kazanılır, nasıl para yani hile gibi para kasma taktiği vereceğim. Hile gibi nasıl para kasılırsınız? Arkadaşlar bakın. Ben de böyle bir araba çıktım. Satayım mı diyeceğim diyor arkadaşlar, deseni de var. Arkadaşlar bak bende para vardı arkadaşlar, bak şu var ya arkadaşlar, şunu görüyor musun bekle. Şu 60 var ya arkadaşlar, ben buraya bayağı bir yatırdım yatırdım, bir bok çıkartamadım arkadaşlar. Bak 60 75 diyor, param yetmiyor. Şu 390. Abi bundan açabileceğim arkadaşlar, açayım hadi, açtım. Bunu verdi ya. Biz kabul edelim. Neyse arkadaşlar, hadi oyna. Bir dakika arkadaşlar. Takabiliyor mu? Yok, takamıyorum. Öyle bir arabam yok. Ha, takabiliyorum lan. Lan nerede o? Nerede lan o? Nerede o? Yok bir değil, diğeri. Ya neydi o? Gelmiş de takabiliyordum. Benim arabam neydi? RRS. Dur vardı, gördüm ya. Daha demin takabiliyordum. Bakın bir arabaya görüntülü. Ya sanki vardı. Üf, araba da araba ha. Açabiliyor mu? Üf. Oy. Şimdi arkadaşlar sizin oyunun grafiklerini anlatayım. Oyna diyoruz arkadaşlar. Havalimanı diyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle bir güzellik sizi karşılıyor. Nasıl arkadaşlar? Aktifleştirme yeri var arkadaşlar. Ona bastığımda arkadaşlar drift atmaya başlıyor. Bakın drift modu etkin diyor.
Böyle atıyorsunuz arkadaşlar, bakın bakın. Oyunun grafik acayip değil mi? Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar, ayarlara giriyorum. Ayarlar neredeydi lan? Bir dakika arkadaşlar, ayarları bulmaya çalışıyorum. Burada mıydı ayarlar? Telefon bile var. Ha, ben arkadaşlar yüksekte bakın, yüksekte. Ortaya alırsam orta yani biraz. Ben genelde yükseğe almayı tercih ediyorum. Kontroller falan var arkadaşlar. Şöyle direksiyon da alabiliyoruz. Direksiyon nasıl ya? Ben hiç bakmadım. O direksiyon iyiymiş lan. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Şöyle koysam. Oo, biz şunu bir direksiyondan çıkarttım arkadaşlar. Şöyle kontroller. Arkadaşlar, size oyunun mantığını anlatayım. Oyunun mantığı arkadaşlar. Böyle arabalar almaya çalışıyoruz böyle. Arkadaşlar bakın. Abo. Arkadaşlar bakın, mesela haritayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle mavi şeyler var. İşte arkadaşlar bunlar para. Bunları topluyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela ben burada var. Yakından gelirsin. Bunu topluyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle biriktire biriktire yeni arabalar alıyorsunuz. Mesela çok nadir bulunan bir şey var böyle. Çok nadir bulunuyor. Ama şey haritada göstermiyor. Dur ben size göstereyim arkadaşlar. Yerlerini sizin bulmanız lazım. Şöyle. Arkadaşlar şu yukarıda şey var ya arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Bir dakika. Oyun kasıyor ki. Şöyle dur da alalım arkadaşlar. Dur ben arabadan çık. Nereden çıkıyorduk lan araba? Arabadan çıkıyorduk da. Ha. O zıplayabiliyoruz. Hareket çekebiliyoruz mu? Aa, burada parayla satın alıyor, bir git. Arkadaşlar şu yukarıdaki şeyi görüyor musunuz arkadaşlar, bakın. Gözükmüyor ama dur, bir arabanın üstüne çıkayım. Arabanın üstüne çıkamıyor ki. Oyunda çok kasıyor ya.
<laughs> Ananı avradım. Arabam mı gidiyor? Yok. Allah'ım, kontroller niye bu kadar kötü ya? Kontroller aşırı kötü. Hop aha. Arkadaşlar şu bak şurada arkadaşlar bakın. Şey var, elmas gibi bir şey var arkadaşlar, bir dakika. Ben şuradan arkadaşlar elmas gibi bir şey. Onları haritada gözükmüyor, sizin bulmanız lazım. Onlar çok nadir bir şey. Bir de arkadaşlar çok para veriyor. Acayip para veriyor. Para vermiyor arkadaşlar galiba. Tam bilmiyorum. Ama işte şunlar gibi bak. Ağaçlar orada, gördünüz mü? Oyunun mantığı böyle. Size Supra'yı göstereyim arkadaşlar. Durun size bir Supra'yı göster. Arkadaşlar Supra'yı göstereyim mi size? Balkona geçtim.